Günaydın arkadaşlar. Arasına girdik. Bismillah deyip hayvanların arasına çıktıktan sonra yem dağıtmak için Traktöre yöneldiğimde Traktörümüzde
Bu şekil göstereyim. Lastiğimizin havası inmiş. İster istemez işlerimiz 3-4 saat ertelenecek. Niye derseniz bu tekerle şu anda gidilecek durumda değil. Kış şartlarından dolayı çağıracağımız lastikçi arkadaş da buraya giremeyecek. Şimdi köyden başka bir tane traktör çağırdım. O traktör vasıtasıyla öncelikle bir lastiğimizi şişireceğiz. Sonra köye gideceğiz. Köye gittiğimiz zaman da ilçeden lastikçi arkadaşlar çağıracağız. Lastiği sökeceğiz. Aksiliklerle başladık. Hayırlısıyla bir güne. Allah hakkımıza hayırlısını versin. Şu anda sizden müsaadenizle bir iki görüşme yapıp köyden bir traktör çağırıp ardından lastikçi ayarlamam lazım. Tekrardan buradan olup biteni size aktarırım. Lastiğimiz aşağı inmiş. Şimdi arkadaşlar köyde yiyen Harun geldi traktörüyle. Lastiğini şişirip köye götüreceğiz. Köye götürdükten sonra lastikçi getirebiliriz. Şu anda hiçbir şekilde traktör haricinde hiçbir araç çiftlik bölgesine giremez. Şu anda sabah aksiliğinin ceremesini çekmeye uğradık. Köpekler şu anda kurtların peşindeler. Kurtların baskınına uğradık. Köpekler şu anda kurtların peşindeler. Bugün de bir arkadaşın çiftliğini geziyoruz şu anda. Yeni doğurmuş kuzuları var burada. Süt içme vakti geldiği için şu anda bütün kuzular annelerini arıyor. Burada bir kısım keçi bulunduruyorlar. Gördüğünüz gibi. Dur kızım, durun. Bu bölüme kuzuları ayırmışlar, koyunları ayırmışlar. Bu bölümde keçileri ayırmışlar. Buradaki gördüğünüz arkadaşımız kendisi Ağrılı. Bizim bu bölgeye geldim. Koyun ve keçi üzerine yetiştiricilik yapıyor. Genelde hayvanlarını, keçileri Antalya bölgesinde götürüyor. Satışlarını Antalya bölgesinde yapıyor. Yeni başlamış bir arkadaş. Daha işin başında.
Sürekli birbirine bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arka tarafta da daha büyük bir patok daha var. Orada da bir kısım erkek keçiyle bir kısım erkek koyun var. Bunlar da bu senenin ürünleri. Bunlar hep 5-10 günlük yavrular yani. Daha yeni bugün doğurmuş yavrular var. Gel bakayım oraya. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şu anda yavrular annesini istiyorlar. Anne de yavruları istiyorlar. Şimdi bıraktığın zaman herkes bu kadar koyunun içerisinde en fazla 2 dakika içinde yavru annesini bulabiliyor. Anne yavrusunu bulabiliyor. Bu verdikleri sesle birbirine iletişime geçiyorlar. Bugün doğurmuş yavrular var. Bir alabilir miyim şu keçilerden bir tanesini? Bugün mü doğdular bunlar?
Bir haftalık.
Bir haftalık. Yani her şeyin gücün olduğu gibi. Evet, fanatik Beşiktaşlı o.